Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda e, kuvvet konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, kuvvet cismin şeklini değiştirebilen, hareket doğrultusunu değiştirebilen, hızlandırabilen, e, yavaşlatabilen, durdurabilen, yönünü değiştirebilen e, etkiye ne diyoruz biz? Kuvvet adı veriliyor. Kuvvet arkadaşlar ikiye ayrılıyor. Temas gerektiren kuvvet ve temas gerektirmeyen kuvvet olarak ikiye ayrılır, e, ayrılır arkadaşlar. İlk olarak temas gerektiren kuvvetlere bakarsak arkadaşlar, temas gereken, e, gerektiren kuvvetlerde kuvvet ile kuvvetin uyguladığı nesne arasında ne vardır arkadaşlar? Fiziksel bir temas vardır. Akışkanların kaldırma kuvveti nedir arkadaşlar? Temas gerektiren kuvvettir. İtme kuvveti, çekme kuvveti, kas kuvveti, rüzgar kuvveti. Bunu arkadaşlar karıştırıyorsunuz. Temas gerektirmeyen kuvvet diyorsunuz rüzgar kuvvetine. Ama rüzgar içinde arkadaşlar ne vardır? Temas gerektiren bir kuvvet vardır. Buhar kuvveti, sürtünme kuvveti, hava direnci gibi kuvvetler nedir arkadaşlar? Temas gerektiren kuvvetlerdir. Temas gerektirmeyen kuvvetlere bakarsak arkadaşlar, temas gerektirmeyen kuvvetler de kuvvet ile kuvvetin uygulandığı nesnenin temas etmesi gerekmez arkadaşlar. Buna ne örnek verebiliriz? E, manyetik kuvvet, elektriksel kuvvet, kütle çekim kuvveti, atom çekirdeğindeki nükleer kuvvet, e, temas gerektirmeyen kuvvetler arasında örnek verebiliriz arkadaşlar. Temas gerektirmeyen kuvvetler arkadaşlar doğada var olan doğal kuvvet kaynaklarıdır. Bu kuvvetler kendi içinde dört gruba ayrılır arkadaşlar. Bunlar da arkadaşlar güçlü nükleer kuvvet, zayıf nükleer kuvvet, elektromanyetik kuvvet ve kütle çekim kuvvetidir arkadaşlar. İlkine bakarsak arkadaşlar güçlü nükleer kuvvettir. Bu kuvvetler atom çekirdeğinde pozitif yüklü protonların ve yüksüz nötronların bir arada durmasını sağlayan kuvvettir arkadaşlar. En şiddetli kuvvet olmasına rağmen atom çekirdeği boyutunda arkadaşlar etkilidir. İkincisi zayıf nükleer kuvvet arkadaşlar. Pek çok parçacığın ve atom çekirdeğinin kararsız olmasından sorumludur. Güçlü nükleer kuvvetler gibi etkisi atom çekirdeği boyutlarında gözlenen kuvvettir arkadaşlar. Üçüncüye bakarsak elektromanyetik kuvvet, elektrik yükleri arasındaki etkileşimi tamamlar. Durgun elektrik yüklerinin çevresinde elektrik alanı oluşur ve durgun yükler yalnızca elektrostatik etkileşimlerde bulunur arkadaşlar. Hareket eden yükler ise çevrelerinde manyetik alan oluşturarak elektromanyetik etkileşimlerde bulunur. Aynı cins elektrik yüküyle yüklü cisimler birbirini iterken zıt yüklü olanların çekmesi veya aynı cins mıknatıs kutuplarının birbirini iterken zıt kutupların birbirini çekmesi gibi durumları yöneten kuvvetlerdir. Elektromanyetik kuvvetlerin menzili sonsuz olup sonsuzda da ne olur arkadaşlar? Sıfır olur.
Kütle çekim kuvvetine gelirsek arkadaşlar, doğada kütlesi olan her şey birbirine ne uygular arkadaşlar? Çekim kuvveti uygular. Temel kuvvetler arasında en zayıf kuvvet olmasına rağmen evrenin bugünkü şeklinde en etkili olan kuvvettir. Newton tarafından tanımlanan kütle çekim kuvveti sadece çekme özelliği gösteren bir kuvvettir. Kuvvetin büyüklüğü kütlelerin arkadaşlar çarpımıyla doğru orantılı, kütleler arasındaki mesafenin karesiyle ters orantılıdır. Ve kütle çekim kuvvetlerinin menzili sonsuz olup sonsuz da nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Şimdi bakacak olursak arkadaşlar iki tane gezegen diyelim. Gezegen birbirine ne uygulayacak? Kütle çekim kuvveti uygulayacak arkadaşlar. Ve bu kütle çekim kuvveti arkadaşlar uygulandığında büyüklükleri eşittir. Bakın buraya doğru F iki bir kuvvet uygulanmış. Buraya doğru da F bir iki kuvvet uygulanmış. Bunların arkadaşlar büyüklükleri eşit, yönleri nedir? Zıttır. Evrensel çekim sabiti G olmak üzere arkadaşlar. G de altı nokta altmış yedi çarpı on üzeri eksi on bir Newton metre kare bölü kilogram karedir. Yani arkadaşlar bak gördüğümüz üzere de kütlelerin çarpımıyla doğru orantılı, arasındaki uzaklığın karesiyle nedir? Ters orantılıdır. Bileşke kuvvete bakalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bileşke kuvvet bulunurken aynı yönlü kuvvetler arkadaşlar toplanır. Zıt yönlü e, kuvvetler arkadaşlar birbirinden çıkarılır. Vektörel büyüklüklerde de ne yapmıştık arkadaşlar? Bunu görmüştük. Bakıyoruz F bir ile F iki vektörü arkadaşlar aynı yönlüdür. Ve arkadaşlar ne yapacağım bunların bileşkesini toplayacağım. İkisi de arkadaşlar sağa doğru olduğu için bileşkemiz de arkadaşlar sağa doğru F bir artı F ikidir. Ve bu bileşke kuvvetin büyüklüğü arkadaşlar ne ile gösteriyormuşuz? R ile gösteriyoruz. Bakıyorum arkadaşlar F bir ve F iki birbirine zıt. Ve F iki arkadaşlar F birden büyük. O zaman arkadaşlar bileşke kuvvetim nedir? Çıkartıyorum. Yani büyüklük olarak çıkartıyorum, yön olarak değil. Ve arkadaşlar F ikiden F biri çıkartırız F iki büyük olduğu için. Yönü de nedir? F ikinin yönündedir. Çünkü büyük olanın yönünde olur arkadaşlar. Örneğimize bakalım arkadaşlar. Bileşke kuvvetin yönü ve büyüklüğü nedir diye sormuş. Sağa doğru kırk, sola doğru on beş ve on iki var arkadaşlar. Bunlar aynı yönlü olduğu için ne yapılır? Toplanır. Yani on beş ile on ikiyi topluyoruz arkadaşlar. on beş ile on ikiyi toplarsak yirmi yedi olur. Yani buraya doğru yirmi yedi. Buraya doğru da ne vardır arkadaşlar? kırk vardır. Bileşke kuvvetimiz arkadaşlar o zaman nedir? kırk eksi yirmi yediden on üç Newton gelir. Büyüklüğüne bakarsak arkadaşlar on üç Newton'un yönüne bakarsak arkadaşlar sağa doğrudur. Çünkü kırk yirmi yediden nedir? Büyüktür ve büyük olanın yönüne doğru olur. Yani sağa doğru on üç Newton'dur arkadaşlar bileşkemiz.
Şimdi arkadaşlar bir cisim dengedeyse, dengede demek şu demek arkadaşlar. Bu cisim üzerine etki eden net kuvvet sıfırdır demek. Yani arkadaşlar on Newton'dan karşınızdan biri size ip koyun aranıza. İpi karşıdan biri onla çeksin. Siz de onla çekin arkadaşlar. Net kuvvet nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Bu şartı sağlayan kuvvetlere ne diyoruz arkadaşlar? Dengelenmiş kuvvetler denir. Denge şartını bozan kuvvetlere dengelenmemiş kuvvetler denir. Dengelenmemiş kuvvetlerin etkisinde kalan cisim bileşke kuvvet doğrultusunda ivmeli hareket eder arkadaşlar. İkisine de örnek verelim. Dediğim gibi beş ile çekerken arkadaşlar buraya doğru beş ile de çekiliyorsa bu nedir? Dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olur. Ama arkadaşlar ben buraya onla çekerken buraya da beş ile çekiliyorsa nedir? Bu cisim bir net kuvvetimiz vardır ve sağa doğru beş Newton'dır. O zaman ivmeli hareket yapar. Yani sağa doğru bir hareket gözlenir ve hızlanır arkadaşlar. Örneğimize bakalım. Sürtünmesiz yatay zeminde cismin hareket durumu için ne söylenebilir demiş arkadaşlar. Hemen bakıyorum, sağa doğru sekiz ve on sekiz var. Sola doğru da arkadaşlar dokuz ile on üç var. Şimdi aynı yönleri toplayalım. sekiz ile on sekizi toplarsanız arkadaşlar ne olur buradan? yirmi altı Newton olur. on üç ile de dokuzu toplarsak arkadaşlar ne olacak? yirmi iki Newton olacak. Bu yirmi altı ile yirmi iki birbirine zıt. O zaman arkadaşlar bu cisim dört Newton'la ne yapacak? Buraya doğru hareket edecek. Yani yirmi altı eksi yirmi ikiden dört Newton geldiği için arkadaşlar sağa doğru dört Newton'lık e, kuvvetle ne yapacak? Harekete geçecek. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videoda Newton'un hareket yasalarıyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.